Hazır mısın? Heyecanlı mısın? <laughs> Kapının arkasında dur. Anneannen gelebilir.
Anne nerede?
İşim var anne. İşim var. Telefonla görüşüyorum, işim var. İşim var anne. Kapıyı açmasın.
Doğum günü kutlu olsun Fatma.
Açıyor musun? Onu açacak mısın? Anneannenin yanına gidince aç, tamam mı? Evet arkadaşlar. Bugün annemin doğum günü. Biraz sessiz konuşuyorum. O yüzden anneme doğum günü sürprizi yapacağız. Hadi gidelim. Yavaş, yavaş Feyza. Yavaş. Anne gider misin? Telefon görüşmesi yapıyorum. Git anne. Ya kapımı dinliyor ya. Kapımı dinliyor ya. Kapı dinlenir mi ya? <laughs> İnsanın özel hayatı diye bir şey var. <laughs> O da kayboldu gitti. İyi ki doğdun anne. <laughs> İyi ki doğdun anne. <laughs> Anneannene bir eşarp ver. Feyza'cığım, anneannene eşarp ver. <laughs> Anneannenin eşarbını ver Feyza.
Ha, eşarp.
Anneannenin eşarbını ver.
Dur ben eşarp alayım. Dur.
Anneannenin eşarbını ver.
Ben eşarp alayım dur.
Feyza parti. <laughs> Happy birthday. Evet.
Pasta benim mi?
<laughs> Evet, pasta senin.
Vay. Pastanın güzelliğine bak. Ben de diyorum bunlar diyorum bir telefon görüşmesi yapıyorlar. Ne fenasın Feyza sen.
Evet, mumlar sönecek. Hemen üflemen lazım. Dileğini tut ve üfle.
Hey. Evet.
Dileğini tut ve üfle.
Tamam, tutayım dileğimi.
Tuttun mu? Hadi üfle.
Tuttum.
Üfle.
Söndü söndü. Oo, çikolata mı onlar?
Tamam. Mutlu yıllar. Herkes anne yeni...
Hmm.
Abla mumlar erimiş sanki. Evet, mumlar eridi üfleyene kadar. <laughs>
Kim, Furkan mı?
Hayır, canlı yayında herkes seni izliyor.
Muhammed mi?
<laughs>
Yalan.
Evet, yemin ederim herkesin yüzüne.
Evet.
Kim izliyor?
Evet, bugün canlı yayındasın. Doğum günün canlı yayında kutlandı.
Evet.
<laughs> Herkes nice senelere diyor.
Aa!
Yeni yılın kutlu olsun diyor.
Aa, sağ olsunlar. Ama nerede paylaşıyorsun?
Canlı yayın.
Benim kanalım mı?
Evet.
Aa, herkese buradan hayırlı akşamlar. Bugün benim doğum günümmüş. Aa, saçım açık oralarda mı çektin?
Yani kestik oraları artık hemen örtmen için. <laughs>
<laughs> Kestin mi?
Artık oralar gitti, geçti.
Tamam, pastamı yiyeyim.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Aa, saçım açık oraları yaptın. Açtın mı?
Yok. Hadi bakalım. Herkes yeni yılını kutluyor.
Aa.
İyi ki doğdun abla diyor. Herkes senin yeni yılını kutluyor.
Kaç kişi var orada?
900 kişiden 300 kişiye düştü.
900 kişi mi var?
Evet.
Ay, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar kanalıma. Ben bilmiyordum bugün doğum günü olduğumu. Zaten ne gün doğduğumu da bilmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim güzel Feyzam bana doğum günü sürprizi yapmış.
Evet.
Ben de böylece onunla bir pastamı keseyim arkadaşlar. Ay, saçım açık kendimi yayınladın. Feyza öyle mi yaptı anne?
Evet.
Torunun sana pasta getirdi.
Pasta getir, inşallah öyle yapmamışsınızdır.
<laughs>
İnşallah yapmamışsınızdır öyle bir hata. Yaptınız mı gerçekten öyle bir şey? Sizi geberteceğim. Görün hadi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Doğum gününü kutluyoruz.
Maviş teyze yazmışlar.
Kim yazmış?
Herkes yazıyor. Kalp gönderiyor. Herkes. Şu an seni 800 kişi izliyor.
Aa. Hadi ya, 800 kişi mi?
Evet.
Arkadaşlar 800 kişi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle bir sürpriz. İnşallah o saçım açık yerler çekmiyorsunuz. Seni gebertirim. Geberteceğim sizi şimdi.
Evet, bugün Fatma Yücel'in doğum günü arkadaşlar.
Arkadaşlar doğum günümü bilmiyorum. Aslında ne gün doğduğumu bilmiyorum. Annem olsaydı sorardım rahmetli. Şöylece keselim pastamı alayım.
Evet, torunumu da koyayım. Şöyle dur, iki tane tabak daha getireyim. Evet arkadaşlar, dur bakalım. Kaç kişi var şu an?
400, 300 kişiye düştü.
300 kişiye düştü.
Hı hı. Herkes iyi ki doğdun diyor. Nice senelere diyor.
Öyle mi diyorlar? Ay sağ
Senin doğum gününü kutluyor herkes.
Ay sağ olsun. Şöyle değişik değişik tabaklarda koydum. Dur şu an bir an için heyecanlandım.
Hangisi dedemin anneanne?
Dedene hangisini verirsen ver. Al bunu dedene götür.
Bu dedemin.
Hadi götür. Ön dur, çatalını da verelim dede.
İyi ki doğdun teyze. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Fatma.
Kim diyor? Oku bakalım bir an.
Yazıyor şu an.
Ben bir şöyle oturayım şuraya.
Evet arkadaşlar.
Feyza gel.
Bugün annemin doğum günüydü. Haberi yoktu ve biz de sürpriz olarak annemin doğum gününü kutlamak istedik.
Evet, şöyle bir oturayım bakalım. Tamam.
Erkut Şenseda, kendiniz yaşayın nice senelere.
Sağ ol kardeşim, sağ ol Erkut kardeşim, sağ ol. Ben de bilmiyordum ah kardeşim ah, zaten çalışıyorum ya, günleri geceleri karıştırıyorum değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getir. Benim kanalım mı geldi?
Arda, iyi ki doğdun.
Benim kanalım mı?
Evet.
Aa, kanalımı mı açtınız?
Evet, gerçekten kanalı.
Arkadaşlar kanalıma girmişler. Benim bir şeyden haberim yok. Bakın arkadaşlar, ben de diyorum ki kimse yok bugün evde, yalnız.
Samet, ay pardon, Hürkan, iyi ki doğdun.
Kuzum iyi ki ben doğmuşum, iyi ki seni doğurmuşum yavrum. O benim oğlum, ben biliyorum.
Evet. <laughs>
Ben bunları böyle dökülenler.
Sema Eda, iyi ki doğdun teyze.
Ay sağ ol yavrum Semacığım. Pastanın şeyleri yapışmış.
Bir yabancı arkadaşımız var, ismini okuyamıyorum. Doğum günün kutlu olsun, mutlu yıllar size canım, sağ olun yazmış.
Siz sağ olun, siz var olun. Güzel kardeşlerim benim. Şöyle sileyim şu masayı döktüm. Ben biraz sakarların üstüne düştüm.
Mehmet Barış Gül, iyi ki doğdun teyze.
Elim ayağımı da dolaştı. Dur şunları toplayayım. Şöyle. Pastamı böyle. Feyza'cığım başladın mı yavrum?
Evet Feyza, senin pastanı hemen yedi.
Yesin, afiyet olsun. Ben de bugün var ya hiçbir öyle şey düşün.
Evet, birisi yazmış, ben Buğlem, iyi ki doğdun.
Sağ ol Buğlemciğim, sağ ol yavrum. Allah razı olsun kuzum. Vallahi ben bugün var ya öyle olsam bilseydim hazırlıklı giyinirdim. Ev hali vallahi böylece bilmiyordum ki doğum günü şeyini yapacağınızı sürpriz.
Sema Eda abla, doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol kuzum. Sema mı?
Evet. Sema.
Semacığım sağ ol. Nereden yazıyorsan çok sağ ol yavrum. 100 bine yaklaşıyoruz arkadaşlar. Kanalıma aboneleriniz benim için çok değerli, çok kıymetli, değerli takipçilerim. Doğum günü içinde bugün sizlerin burada olması beni sevindirdi arkadaşlar. Kaç kişi var bak?
Feyza, anneannenin bugün doğum günü. Ne demek istiyorsun anneannene?
Hadi bakalım. Benim güzel kızım kendisi benim için hediye.
Doğum günün kutlu olsun.
Neler diliyorsun anneannene?
Yarın inşallah 100.000 abone olursun.
Evet o zaman arkadaşlar Feyza'nın dileğini gerçekleştirelim. 100.000 aboneye gidelim.
Kaç kişi var şu an?
Şu an 200 kişi biz var.
Çok güzel.
Ezgi Nur kanalı doğum günün kutlu olsun yazmış.
Sağ ol Ezgi'cim, sağ ol yavrum, sağ ol kuzum.
Suat Er ne kadar tatlısınız. Yüce Rabbim ağzınızın tadını kaçırmasın.
Amin yavrum, cümlemizin kuzum, amin. Hepimizin. Kandiliniz mübarek olsun. Daha kandil bitmiş sayılmaz. Dün akşamdan bugüne. Kandil yavrum, hepinizin kandili hayırlı olsun.
Bedir Köylü iyi ki doğdun, nice mutlu senelere, Allah uzun ömür versin.
Amin, amin, amin. Allah razı olsun. Vallahi var ya, ben böyle yapacağını bilseydim bir yani üstümü başımı çeki düzen verirdim. Böylece evde oturuyordum kendi halimde.
Bedir Koylu 27 iyi ki doğdun.
Tatlı ayıcık doğum günün kutlu olsun.
Nice mutlu seneleri Allah uzun
Tatlı?
Tatlı ayıcık.
ömürler versin.
Tatlı ayıcık.
Ayıcık.
Ayıcık, tatlı ayıcık. Yavrum sağ ol, Allah razı olsun hepinizden.
İlkay Sergi Kaya iyi ki doğdun abla.
Çok sağ ol kardeşim. Çok sağ ol İlkay kardeşim. Başka kim var?
Ay tamam tatlıcık yazmış.
Anneciğim nice uzun ömürlü senelere inşallah.
Sağ ol yavrum. Sağ ol. Bak çok özlenmişsin.
Sema Sema Eda bir sürü kalp atmış.
Bir sürü kalp atmış Sema.
Evet.
Sağ olsun Semacığım. Sağ ol güzelim benim. Allah razı olsun sizden. Sağ ol yavrum, senden de bak ben bugün.
Arda 13 Arda 13 iyi ki varsın.
İnsan bir tüyo verir. Değil mi? Hı.
Bir de kalp atmış.
Kim atmış?
Arda.
Arda.
Arda Altuntas merhaba.
Ay Arda kardeşim çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah size de hayırlı uzun ömür versin sevdiklerinizle beraber.
Ece yorumda kalp yapın.
Yorumda.
Kalp yapın.
Nereden yapılıyor o kalp?
Böyle elinle kalp yap demek istiyorlar.
Elimle kalp yapmasını bilsem şimdi kalbi nasıl yapacağım elimle onu
Hı hı.
Ben onu yeni
bilmiyorum.
Evet.
Ama kalp ha, sen yap bakayım nasıl
yapayım.
Feyza.
yapacaksın. <laughs>
<laughs>
Ay canım kızım benim. Ay canım yavrum benim.
Tatlıcık merhaba abla mutlu sevenler.
Mesut Peker iyi ki doğdun.
Mutlu seneler mi?
Arda kalp gönderiyor.
Mesut Peker iyi ki doğdun.
Çok sağ olun kardeşlerim. Allah razı olsun hepinizden. Vallahi bu sürpriz oldu bana. Benim de haberim yok gerçekten. Ben de öyle olsa bir çeki düzen verirdim kendime, kusura da bakmayın hepiniz.
Tatlayıcık.
Böylece evde oturuyordum ben de akşam akşam. Bakayım bir telefon arıyor.
Furkan ver.
Birisi İlkay Sergikaya abla beni de abone ol.
Abone ol.
İlkay?
Abla bana da abone ol.
İlkay Sergikaya abla beni de abone ol.
Ezgi Nur.
İlkay Sergikaya yorumlarda kardeşim kendi biraz sonra unuturum. Yorumlarda eğer ki yorum yazarsanız ben sizi orada görürüm.
Evet yaparım.
Abla bana abone ol diye orada yazın. Orada hatırlar hemen dönüş yaparım kardeşim. Şu an telefon kapanınca ismi de unutabilirim.
Eda yapabilirim küçük kalp.
Sen yap bakayım.
Eda.
Nasıl kalp yapıyorduk? Geliyor benimki.
Ben biliyorum.
<laughs> Evet, kalp böyle oluyormuş. Ben bilmiyorum yani o ellerle.
Bir de şöyle.
Yani şimdi yapmaya kalksam düzgün yapamam yani.
Bak bir de böyle bir küçük kalp.
Canım kuzum benim nasıl? O da küçük kalp. Kime geldi bu Eda?
Seda'ya.
Seda'ya gitti bu kalp de.
Sema. Sema Eda.
Sema'ya. Evet, bu arada şeyiniz çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Pastanız.
Atakan A101 yazmış.
Aa, ne demiş?
A101 yazmış Atakan.
Ezgi Nur kanalı abla seni çok seviyorum ve çok izliyor. İyi ki doğdun.
Ay sağ ol kuzum, sağ ol yavrum, sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Sizler de iyi ki varsınız. Sizlerle beraber inşallah daha güzel şeylerde, paylaşımlarda bulunacağım ve sizlerle beraber olacağız kardeşim. Emekli olmama az kaldı. Allah nasip ederse emekli olursam sizlerle beraber çok güzel videolar çekeceğim kardeşim. Sizlerin destekleri çok önemli, çok değerli. Sizlerin kanalıma izlemeleri, abone olmaları, beğeni yapmaları değerli takipçilerim. Sizlerin oradaki yorumları benim için çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Allah razı olsun hepinizden. Bilmiyordum yani, inanır mısınız, yoksa bir çeki düzen verirdim kendime de. Normalde oturuyordum evde böyle. Çayımı da koymuştum içeride. Gündüz de biliyorsunuz bir canlı yayın yapmıştım. Canlı yayında da parça parça kendim gözükmüyorum pek fazla genelde. Yoksa böylece çıkmazdım ama yine de hepinizden Allah razı olsun kardeşlerim.
Ardıl Altun Tas afiyet olsun. Tatlı yiyecek. Sizi de çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Kim demiş onu?
Tatlı yiyecek.
Pasta yedik demiş. Sen de pastanı ye yavrum güzel.
Ezgi Nur kanalı. İyi ki varsın. Tatlı ayıcık. İyi ki varsınız.
Çay da alalım.
Bu
Ne diyor? Evet, pastayı yedim hepsini.
Sema Sema Eda sevinsin.
Hiç koymadım. Sema?
Eda sevinsin. Zeynep Sena Alış iyi ki doğdu. Sizi çok seviyorum.
Ben de sizi seviyorum kardeşlerim. Ben şu tabağımı bir alayım buradan.
Ardıl Altınaz
Bir de çay alayım kendime.
kalp, parlayan kalp atmış.
Hı.
Ezgi Nur kanalı. Abla sizi çok seviyorum. İlkay Sergikaya abla numaranı söylesene. Tatlı Ayıcık 4 tane YouTube kanalı. Benim adım Defne Tatlı Ayıcık demenize gerek yok.
Ne demiş? Tekrar oku.
4 tane YouTube kanalı. Benim adım Defne Tatlı Ayıcık demenize gerek yok.
Hı. Tatlı ayıcık.
Tatlı Ayıcık demiş ki benim adım Defne Tatlı Ayıcık demenize gerek yok.
Hı. Ha, sen tatlı ayıcık diyorsun ya. O adı Edecik, Ede mi?
He.
Neymiş adı?
Defne.
Defne. Ha, tamam.
Eda Edist abla ben geldim. Ben Eda, hatırladı mı?
Aa, Eda'cığım da gelmiş. Canım Eda'cığım gelmiş buraya.
Efecan koluman yüzünü gösteriyorum ben şu an.
Dur bir dakika. Şöyle şu pastalar döküldü. Şurayı bir sildireyim. Tamamdır. Şu
Ardıl Altınaz böyle kalp atmış.
bir dakika. Şimdi geleceğim.
Yok ben kızım değilim.
Bilmiyor.
Yok ben kızım değilim onun. Ben torunuyum.
Beni böyle bırak şey yaptım ya. Dur bir dakika.
Eda demiş ki abla evet.
Siz bana bugün sürpriz mi yaptınız? Ama bak ben bilmiyordum. Böyle yaptığınızı bilseydim ben bir üstümü başımı giyerdim. Şöyle evde kendim böylece giyinmiştim.
Bedir Koylu kalp yıldız kalp kalp. Abla
Hı.
Eda yazmış ki abla bu kızım mı? Eda kimsin?
Senden mi bahsediyor?
Evet.
Torunum yavrum, Eda'cığım, torunum kuzum. Çayımı da aldım.
Eda demiş ki bu senin neyin oluyor kız?
Torunum oluyor yavrum, torunum.
Erva yazmış ki abla ne yapıyorsunuz?
Hı. İyiyiz kuzum, iyiyiz Eda'cığım, iyiyiz. Eda mıydı bunu yazan?
Erva.
Erba, iyiyiz yavrum, Allah'a şükür iyiyiz. İşe gideceğiz, geliyoruz işte iş modu, her gün iş. Trafik yoğun, iş trafiği, başka bir şey yaptığımız yok. Sizlerle buluşuyorum işte böyle arada bir kardeşlerim. Sen de pastanı bir alsana yavrum, sen de ye.
Anneannem Eda o benim.
Ha, evet bak anneannem Eda dedi bak.
Yağmur Askan merhaba.
Yağmur Aslan. Daha var mı gelen? Kaç kişi var şu an?
90 kişi var.
Şu an 90.
90 kişi var.
Ege nasılsın?
Artık kapatalım mı?
Tabii. Kim demiş onu?
Ege.
Ege demiş. Nasılsın demiş. Şuraya gel, yanıma gel biraz. Böyle. Tamam. Çok uzak kaldın. Tamam. Şöyle o kadar da yakın yaklaşma o kadar da. Çayımı da alayım. Evet şimdi oku bak.
Erva teyze çok tatlısın.
Sen ye anne bunu. Bunu da sen ye.
Ben miyim?
Ben yedim.
Sen ye teyze.
Feyza yesin. Sen bir lokmasını da sen al.
Hadi tamam öyle.
Şimdi öyle olmaz yani.
Abla nerede oturuyorsun?
İlkay mı sormuş onu?
Evet.
Arkadaşlar ben Ankaralıyım. Burası Eskişehir. Eskişehir'de yaşıyorum ama tabii ki şehir benim memleketim. Her taraf Türkiye'nin bizim memleketimiz ama yaşadığım yer Eskişehir arkadaşlar.
Eda yazmış. Anneannene iyi bak. Anneannenin yerini bulamazsın. Vallahi mühayit ol anneannene.
Canım. Canım Eda'cığım yazmış. Gördün mü? Bak bu kızı ben çok seviyorum. O da beni sevmiş.
Erva yazmış ki teyzem ismi ne?
Bak. Hı. Kanalımda görüyorsunuzdur ismimin ne olduğunu.
Ben söyleyeyim Fatma.
Evet bak kuzum söyledi.
Efekan yazmış ki KP.
Efekan. He, evet.
Bunlar. Ardıl Altıntas abla nakit gönderirsem ayıp olur mu?
Ne diyor?
Nakit gönderirsem ayıp olur mu?
Nasıl gönderecek?
Ben bilmem. Atakan ablacığım karşı geçmişsin, keyif yapıyorsun.
Keyif ya. Vallahi kuzum akşam keyfi yapıyorum yavrum. Siz de yapın. Bir çay alın. Bir kahve alın. Hemen keyfinizi yapın. Bugün benim doğum günümmüş arkadaşlar. Ben doğum günümü bilmiyorum. Hayatımda doğum günü falan hiç eskiden kutlamazdım. Tabii sondan sonraya çocuklarım kutlamaya başladı. Günüm bu günmüş. Aslında ben bugün doğmamışım arkadaşlar. Burcum neymiş? Ben aslanım diye biliyorum. Ama aslında Başakmışım.
Başak.
Tabii burçlarla da pek alakam yok. Başak Burcu'ymuşum. Başak Burcu'nun özelliklerini de artık sizler tahmin edersiniz, bilirsinizdir. Bugünmüş yani benim doğum günüm. Burcum da Başak'mış arkadaşlar.
Eda yazmış ki abla bugün benim sakarlığım başımda herhalde kolum kırıldı.
Aa yavrum ne oldu? Düştün falan mı? Ne yaptın sakarlık yaptın?
İlkay Sergi Kaya yazmış ki abla ben de Tarsus'ta oturuyorum.
Hı. Sen ne güzel okuyorsun öyle.
Tokilerde.
Sen arkadaşlar benim küçük YouTuber'ım bu Feyza'cığım ve kendisinin kanalı var. Ben Feyza'dan aldım arkadaşlar tiyoları. Feyza YouTube kanalında çocuk videolarıyla falan paylaşıyor. Ama ben tabii ki dediğim gibi Feyza'nın kanalına örnek alaraktan kendime böyle bir hobi yaptım. Hobi bugünlere geldi arkadaşlar. Ama dediğim gibi ileriki günlerde sizlerle çok güzel videolarda buluşacağız. Köy videolarında arkadaşlar genelde. Tabii ki yemek videolarında. Sevdiğim benim güzel şeylerde arkadaşlar neleri seviyorum. Sizler Nasıl bir şey videolardan hoşlanıyorsunuz? Onları beğenilerinizi de görmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğüm zaman da o videolardan çekeceğim inşallah.
Eda yazmış ki merdivenden yuvarlandım. Biraz komik olabilir.
Nasıl düştün kuzum? Nasıl düştün Eda'cığım? Nasıl düştün merdivenden? Dikkat et.
50 kişi oldu. 58 kişi var.
Tamam, 5 dakika daha duralım.
Canlı yayında.
İlk defa yani valla böyle yaptınız insan bir haber verir. Bir yer.
Habersiz olmamız önemli zaten burada.
Yani böyle kepaze gibi.
Ama ilk başta sonradan duyuyorum.
Eda yazmış ki arkadaşım da geldi, koluma bastı ve biraz kolum ağrıdı.
Hı.
Hastaneye gittik. Senin kolun kırılmış demiş. Dedi.
Ay vay vay, kuzum bayağı düşmüş bu merdivenden Eda. Eda daha küçük burada Feyza. Onun senden biraz büyük. Eda yani 13 yaşlarında falan galiba. Yazık düşmüş merdivenden. Geçmiş olsun Eda'cığım yavrum, geçmiş olsun.
Icardi yazmış ki abla kaç yaşındasın?
O kendisi kaç yaşındaymış?
33.
33. Kaç yaşında gözüküyorsam o yaştayım farz edin. Tabii şimdi yaşımı söylersem çok olur. Siz beni kaç yaşında görüyorsanız öyle farz ederim.
Eda yazmış ki kız kendini göster.
Sana mı diyor?
Bana mı dedi hiç bilmiyor.
<laughs> Sana diyor. Hmm.
Tut.
Tabii görsün. Gel yanıma.
Hadi anneannenin yanına git.
Evet, gel. Evet. Evet, bu benim Eda'cığım, bu benim çiçeğim. Görüyorsunuz bakın. <laughs> Kendini göz. Eda demiş sana. Evet, bay bay yap buradan Eda'ya.
Evet arkadaşlar, bugün annemin doğum gününü kutladık.
Eda'ya.
Sürpriz yaptık anneannesine Feyza'nın. Şimdi kanal videomuzu kapatıyoruz, sonlandırıyoruz. Ne söylemek istiyorsun anne?
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımda beğeni ve yorumlarınız benim kanalımın büyümesi demektir. Sizler orada her yorumunuzda, her beğeninizde kanalım yukarıya doğru çıkmaktadır arkadaşlar. 100 bine yaklaştık. İnşallah milyonlara ulaşırız değerli takipçilerim. Sizlerle beraber çok güzel videolarda buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Kandiliniz, geçmiş kandiliniz bugünkü güne kadar devam ediyor. İnşallah kandiliniz arkadaşlar mübarek olsun. Kandilimiz mübarek olsun. Rabbim daha nice kandiller göstersin bizlere. Hayırlısıyla, hayırlı günlerde, hayırlı yerlerde buluşmak dileğiyle. Kendinizi, sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Son kez ben Eda'nın şeyini okuyayım.
Hoşça kalın.
Ablam görüşmek üzere. Seni seviyorum. Bunu unutma.
Ben de sizleri seviyorum. Eda'cığım seni çok seviyorum. Kendine iyi bak evladım.